<laughs> Bu işaretler artık bana bir çocuk oyuncağı gibi geldi. Yazı gibi gözükür ama başka sebepleri de var. Nasıl desem, sıradan yazıları ama tabana koydukları kancalar her şeyin kaderini değiştirmiş. Burada bölme halinde geçiş anlamında bir şey yapmış. Ortada bir set, engel, kilit bir şey var. Çözülmesi gereken tuzak veya engel demek istemiş burada. Burada tabandaki kancalar H'nin değişik şeyler tabanlardan iki yerden, iki ayrı yerden bağlantıdan bahsetmiş. Yani koridorun buradan mesela uzak bir yerden de bağlanabiliyor. İki taraftan da çapraz girişli var. Ve zaten belli tabana yön veren bir düzenek koymuşlar burada. H tekrar koyulmuş. Bunun düzeni bu. 1808. 1808 yılında. Heh. Tamam, buranın işi bitti. Buranın pilini bitirdim. Allah'ın izniyle çözülebiliyor yani bazı şeyler. Ama daha da okkalı işaretler var ama onları belki takılabilirim biraz. Okkalı şeyler var daha. K, O falan onları bilemedim. Aramice yazılar. Tövbe yerler olsun ki büyü içerikli şeyleri bazıları da. Yani her şey sadece işaret değil. Büyüyle alakalı uyarılar da vardır burada yani gördüğüm kadarıyla. Çözemedik bunları. Bunların bilimi yok maalesef bende. X. Diğerlerini okuyamıyorum da. Tabanda gömü. Tahmin edebiliyorum. Varsayımda bulunabiliyoruz.
Hı. Çözsem bile nereden bahsettiğini bilemem. Yani öyle diyeyim. Ufak tefek tahmininde bulunsam bile bura nereye anlatıyor onu bilemem yani. Şimdi tamam yazıyı çözdüm ama tamam bağlantı var, şu var, bu var ama nerenin, hangi odanın? Burada 3-5 tane oda var civarda. Onu da içerideki yardımcı işaretlerden çözeceğiz. Gireceğiz. İçeride ne var? Tabana gir diyen ne var? Sağa git diyen ne var? Ona bakacağız artık. Çözemesek bile öyle yol bulabiliriz kendimize. Küçük yazıları, detayları kaçırmamamız lazım gözden. Tamam.